Evet arkadaşlar, konumuz denklem çözme. Denklem çözme konusu problemlerin temelini teşkil ettiği için iyi bilinmesi gereken konular arasındadır. Denklem çözmenin tanımını yapacak olursak A ve B reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere ax artı b eşit sıfır şeklindeki eşitliklere birinci dereceden bir bilinmeyen denklem denir. Denklemi sağlayan x reel sayısına denklemin kökü, denklemin köklerinden oluşan kümeye de denklemin çözüm kümesi denir. Örneğin ax artı b eşit sıfır şeklindeki denklemde denklemin kökü nedir sorusunu cevaplayabilmek için buradaki x'in yalnız bırakılması gerekir. Dolayısıyla b'yi eşitliğin diğer tarafına atacak olursak ax eşittir eksi b, x eşittir eksi b bölü a olarak bulunmuş olur. Çözüm kümesini yazacak olursak çözüm kümesi tek elemanlıdır ve bunu da eksi b bölü a ile göstermiş oluruz. Evet, denklem çözme ile ilgili birkaç örnek çözecek olursak on x artı y eşit sıfır denkleminde x'in yalnız bırakılması gerekiyor demiştik. yedinin eşitliğin diğer tarafına atılması gerekir ki on x eksi yedi olacak. Dolayısıyla x'in değeri eksi yedi bölü on olarak bulunmuş olacaktır. Yine aynı şekilde x'in işaretini pozitif yapmak için eşitliğin diğer tarafına x bölü ikiyi atacak olursak bir eşittir x bölü iki. X'in değeri buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak iki olarak bulunur. beş x eşit sıfır örneğinde ise x'in yalnız kalması için her iki tarafın beşe bölünmesi gerekir. Bu durumda x değeri sıfırdır. on a artı üç eşit sıfır denkleminde de yukarıda olduğu gibi a'nın yalnız kalması gerekecek. Dolayısıyla üç eşitliğin diğer tarafına geçeceği için on a eşittir eksi üç. Dolayısıyla a sayısı eksi üç bölü on olur. beş y eksi sekiz eşit sıfır denkleminde bilinmeyen y ifadesidir. O halde y'nin yalnız bırakılması gerekir. sekizi eşitliğin diğer tarafına atacak olursak eksi sekiz diğer tarafa artı sekiz olarak geçer ve beş y eşittir sekiz olarak bulunur. Y'nin değeri de sekiz bölü beştir. Burada da yine eksi üç eşitliğin diğer tarafına artı üç olarak geçecek ve b'nin değeri de üç olacaktır.
Ax artı b eşit sıfır denkleminin çözüm kümesinin bulunmasını inceleyelim. Ax artı b eşit sıfır denkleminin çözümünde üç durum vardır. Bunlardan birincisi a sıfırdan farklıysa x eksi b bölü a'dır. Çözüm kümesi de tek elemanlıdır. Dolayısıyla çözüm kümesinin tek eleman olduğu durumlarda a'nın sıfırdan farklı olduğu söylenmelidir. İkinci durumda a sıfıra eşit ve b sıfırdan farklıysa çözüm kümesi boş kümedir. Yani çözüm kümesinin elemanı yoktur. Bunun nedenini şu şekilde gösterebiliriz. Ax artı b eşit sıfır ise a'nın sıfır olması durumunda x yani bilinmeyen ortadan kalkacak. B de sıfırdan farklı olduğu için geriye kalan ifade b eşittir sıfır olacaktır. Ancak b'nin sıfırdan farklı olduğu verildiği için çözüm kümesi boş kümedir. Bu durumda şunu diyebiliriz. Eğer soruda çözüm kümesinin elemanı yoktur veya çözüm kümesi boş kümedir türünde bir soru verildiyse bu durumda x'in katsayısı olan a sıfırdır, b de sıfırdan farklı olmalıdır. Üçüncü durumda a sıfır ve b sıfır ise çözüm kümesi bütün reel sayıları sağlar. Yani ax artı b eşit sıfır denkleminde a sıfır, b de sıfır ise sıfır eşittir sıfır olacak ve çözüm kümesi bütün reel sayıları içine alacaktır. Evet, denkleminin bir kökü x eşittir bir olduğuna göre a değeri kaçtır diye soruluyor. Denklem çözmenin ilk başındaki tanımdan hatırlayacağınız gibi denklemin kökü denklemi sağlayan değer demiştik. O halde x yerine bir yazdığımızda bu denklemin sağlanması gerekir. bir bölü bir artı bir bölü bir artı bir artı bir bölü bir artı a'nın yedi bölü dört olması gerekiyor. Burası bir artı bir bölü iki artı bir bölü bir artı a eşittir yedi bölü dört. bir artı bir bölü iki ifadesini eşitliğin diğer tarafına atmamız gerekir ki a'yı bulabilelim.
yedi bölü dört, bir ile bir bölü ikinin toplamı üç bölü iki olacağı için eksi üç bölü iki yazabiliriz. Buraya iki ile genişletirsek paydalarını eşitlemiş olacağız. bir bölü bir artı a yedi eksi altı bölü dörtten bir bölü dört olacaktır. Dolayısıyla bir artı a'nın dört olması için a değerinin de üç olması gerekir. Evet, yine eksi bir bölü ikiyi parantez içine dağıtacak olursak beş x eksi sekiz x bölü iki eksi yedi bölü iki olacaktır. Buradaki bilinen ifadeyi eşitliğin diğer tarafına işaret değiştirerek atacak olursak, buranın da paydalarını eşitlersek ifade on x eksi sekiz x bölü iki eşittir beş bölü iki artı yedi bölü iki olur. on x eksi sekiz x iki x bölü iki eşittir. Paydalar eşit olduğu için beş artı yedi on iki bölü iki. Dolayısıyla x eşittir altı bulunmuş olur. Evet, bu tip sorularda da payda eşitleyerek gitmek biraz uzun süreceği için yöntemimiz şu olacaktır. beşi ne ile topladığımızda cevap altı çıkar? Şu ifadenin o halde bir olması gerekir. bir olması için dört bölü üç artı iki bölü x artı birde cevap bir ise o halde paydanın da yine dört olması gerekir. üç artı iki bölü x artı birin dört olabilmesi için buranın bir olması gerekir. iki bölü x artı bir bir ise x artı birin iki olması gerekir. Son olarak x artı bir eşit iki ise x değeri bir olarak bulunmuş olur. Denklemin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre a değeri soruluyor. Çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için ax artı b eşit sıfır denkleminde x'in katsayısının sıfır, b'nin ise sıfırdan farklı olması gerekiyor. Dolayısıyla denklemi düzenleyip x'in katsayısına bakacak olursak a değerini de bulmuş oluruz.
beş x eksi yirmi yedi a'nın dağılma özelliğini uygulayacak olursak ax artı a artı üçtür. Bu ifadelerin hepsini eşitliğin diğer tarafında topluyoruz. beş x eksi yirmi yedi eksi ax eksi a eksi üçtür. Katsayıları x olanları tek parantez içerisinde toplarsak beş eksi a eksi yirmi yedi eksi üç eksi otuz eksi a eşit sıfır olacaktır. Bizim istediğimiz çözüm kümesinin boş küme olmasıydı. Dolayısıyla bu x'in katsayısının sıfır, diğer sayıların sıfırdan farklı olmasını gerektirir. O halde beş eksi a ifadesi sıfırsa a'nın değerini buradan beş olarak bulabiliriz. Diğer ifadede a yerine beş yazarsak sıfırdan farklı olduğu görülecektir.